Şu anda Sarımsaklı plajındayız. Ayvalık merkezinden devam ettiğimizde bölgeye giriyoruz ve buradaki göbekte giriş yapmış oluyoruz ve tam karşımız aslında bir otopark girişi. Nitekim buraya gelen grupların park edebileceği geniş bir otopark alanı burada var. Şu görmüş olduğunuz alan olduğu gibi bir otopark alanı. Tabii mevsim itibariyle şu an sezon kapanmış durumda. Buradan plaj hattına doğru devam edebiliyoruz. Aynı zamanda bu tarafta ise çeşitli oteller, pansiyonlar ve kafeteryalar, restoranlar var. Ve burada tabii farklı farklı işletmelerin şezlong ve şemsiyeleri yer almakla birlikte her tesisin tuvaleti, duşakabini ve soyunma kabinleri var. Evet, Sarımsaklı plajın içindeyiz şu anda ve yaklaşık 7 kilometre uzunluğunda oldukça uzun bir plaj. Ve bu yolun devamında sonunda Badabut plajını görebilmektesiniz. Ayvalık'ın en meşhur iki plajı. Genelde Sarımsaklı plajı çok yoğunlukla tercih ediliyor. Tabii şu an mevsim itibariyle oldukça sakin görünmekte. Ancak tekne turu tercih etmeyen misafirlerin ya da tekne turuna katılmayacak olan misafirlerin günü geçirdiği nokta burası oluyor. Aynı zamanda bölgeye gelen grupların çoğunlukla konakladığı otel ve pansiyonlar bu karşımızdaki bölgede. Yani Sarımsaklı bölgesindeki otel ve pansiyonlar bu noktada yoğunlaşmış vaziyette. Bölgenin diğer tarafında ise genelde konutlar, işletmeler ve dükkanlar yer almakta.